Önce ibadetin ne olduğunu bir öğrenmemiz lazım. Yani mesela ibadet eğer namaz kılmak, oruç tutmaksa, şimdi sorgulayarak gidelim. Eğer ibadetten kasıt namaz kılmak, oruç tutmaksa, ibadet kelimesi nedir? Abd kelimesi. Mesela bir tane ayet üzerinden örnekleyelim. Bir tane ayet üzerinden. Mesela ne diyor? Yusuf suresi 40. ayet. Ne diyor? Ma ta'budune min dunihi illa. Ne diyor orada? Atalarına onlar ibadet ediyorlar. Atalarının verdiği bir takım isimlere ibadet ediyorlar derken buradaki ta'budune kelimesinden bu atalarına ibadet edenler atalarına namaz kılıp atalarına oruç mu tutuyorlardı? Yani ne demek istediğim anlaşılıyor mu? İbadet namaz kılmak, oruç tutmak demek değil. Atalarına ibadet ediyorlardıdan ne anlıyoruz? Hayatlarını atalarından gelen geleneğe göre yaşıyorlardı. Atalarının uyduğu yola uyuyorlardı. İbadet kulluk demektir. İbadet belli vakitlerde yapılan bir şey değildir. İbadet 7/24'tür. Uyandığından uyuyana kadar olan süreçtir 7/24. Tamam mı? Şimdi biz Fatiha'da ne diyoruz? Diyoruz ki İyyâke na'budu. Yalnız sana ibadet ederiz. Yani yalnız sana kulluk ederiz. Peki biz ne yaparsak yalnız Allah'a kulluk etmiş oluruz? Bunun cevabı yine Kur'an'da var. Ne diyor Kur'an? Bakın Hud suresi 1. Kitabun uhkimet ayatuhu. Doğru hükümlerle, ayetleri doğru hükümlerle sabit bu kitap. Sümme fussilet ve Allah tarafından detayıyla açıklanmış bir kitap. Min ledun hakimin habir. Doğru hüküm veren ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından detayıyla açıklanmış, ayetleri doğru bilgilerle sabitlenmiş bir kitap. Niçin? Ela ta'budu illallah. Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Yani Allah'tan başkasına kulluk etmeyin diye. Dolayısıyla biz Fatiha'da İyyâke na'budu diyoruz ya, yalnız sana kulluk ederiz.
Allah cevabını veriyor. Ben bu kitabı detayıyla açıklayıp indirdim, benden başkasına kul olmayın diye. Öyleyse Allah'a ibadet etmemiz için Allah'ın kitabına göre yaşamamız lazım ki biz Allah'a ibadet edelim. Başka bir ayete gidelim. Zümer suresi 2. ayet. Ne diyor? İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Biz sana bu kitabı gerçek bir amaçla indirdik. Nedir? Fe'budillâhe. Allah'a ibadet et. Yani Allah'a kulluk et. Muhlisen lehu'd-din. Dini sadece Allah'a özgü kılarak sadece Allah'a ibadet, sadece Allah'a kulluk et diye biz bu kitabı indirdik. Dolayısıyla demek ki neymiş? Biz sadece Allah'ın kitabına uyarsak Allah'a kulluk etmiş oluruz. Allah'ın kitabına göre değil de atalarımızdan gelen geleneğe göre yaşarsak, hani o zaman Yusuf suresi 40. ayetteki atalarımıza kulluk etmiş oluruz. Dolayısıyla ibadet belli vakitlerde yapılan ritüeller değildir. Ona Kur'an nusuk der. İbadet 7/24 yapılan bir şeydir. Hicr suresiydi. Yanlış hatırlamıyorsa Hicr suresi de 95'ti galiba. Bakayım ben ona. Evet, Hicr suresi 99. ayet. Bakın Hicr suresi 99. ayet. Fe'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana o yakin, o ölüm vakti gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Şimdi Hicr suresi 99. Ayete göre bizim ölünceye kadar devamlı Allah'a ibadet etmemiz mi gerekiyor? Yani o ritüelleri yapmamız mı gerekiyor? Yoksa bize ölüm gelinceye kadar Allah'ın ayetlerine göre yaşayıp Allah'ın ayetlerine göre bir hayat tarzımı benimsemeliyiz. Hud suresi 1-2, Zümer suresi 2. ayeti okudum az önce.
Hicr suresi 99. ayetin bizden istediği ölüm gelinceye kadar Allah'ın ayetlerine göre yaşamamızdır. Sevgili kardeşim, umarım izah edebildim. İbadet, hani bize soruyorlar ya namaz yoksa biz Allah'a nasıl ibadet edeceğiz? İbadet kulluk demek ve Allah'a kulluk belli vakitlerde yapılan ritüellerle değil. 7/24 Allah'ın ayetlerine göre yaşayarak olur.